İyi Gelir'in YouTube kanalına ve fon analiz videomuza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Yarın 11 Aralık 2025 Merkez Bankamızın 2025 yılı son faiz toplantısı gerçekleşecek. Bildiğiniz gibi bir faiz indirimi sürecine başladı Merkez Bankası. Politika faizimizi %39,5'a kadar düşürdü. Yarınki toplantıdan da piyasanın beklentisi yine bir faiz indirimine gitmesi. Burada görüşler değişiyor. 1 puan indirir diyen de var, 2 puan indirir diyen de var. Yani 39,5'tan 37,5'a düşürür diyen de var. Peki böyle yüksek oranların zikredilmesinin sebebi nedir diyecek olursanız takip etmeyenler için açıklayalım. Geçtiğimiz hafta Kasım ayı enflasyonu çok düşük gelmişti. %1'in altında gelmişti. Öyle olunca da Merkez Bankası işte enflasyon düşüyor. Kasım ayında güzel bir gerileme oldu. Ama Ocak'tan sonra öyle bir beklenti de çok fazla yok. Aralık'ta da düşük gelebilir ama Ocak'tan sonra o kadar düşük gelmez diye düşünüyor. Öyle olunca da Merkez Bankası bu toplantıda nasılsa indirebilecek bir yerim var, dolayısıyla biraz daha indireyim diye düşünebilir. Dolayısıyla yarınki toplantıya bakacağız, sonucu göreceğiz. Merkez Bankası'nın açıklamalarını izleyeceğiz ve tabii ki bizim amacımız portföylerimizi en iyi getirilerle yönetebilmek. Burada da ne yapacağız? Hepinizin sorduğu soru o. Çünkü faizler düşerken nereye gitmek lazım? Hangi yatırım araçlarına gitmek lazım? Birçoğumuz aslında para piyasası fonlarında portföyümüzün bir kısmını tutuyoruz. Onlarda durmaya devam etmek doğru mudur? Bunları soruyorsunuz ve bize özellikle de tahvil fonlarını, borçlanma araçları fonlarını soruyorsunuz. O nedenle de bu videoyu onlara ayırmaya karar verdik. Biraz borçlanma araçları fonlarını anlatalım. Kendi risk algınıza, risk iştahınıza göre hangilerini seçebilirsiniz? Siz kendiniz karar verin. Size burada anlatacaklarımızdan yola çıkarak analizlerinizi yapın, düşünün, taşının ve kendinize göre burada seçimler yapın diye sizinle bu videoyu paylaşmak istedik. Şimdi para piyasası fonlarını öncelikle açıklayalım. Faizler düşüyor olsa bile para piyasası fonlarından eğer enflasyon üzerinde getiri elde edebiliyorsanız o zaman bunlarda hala kalmaya devam edebilirsiniz. Şimdi biz TÜİK'in enflasyonuna bakıyoruz mecburen. Açıklanan ve resmi olan enflasyonu Merkez Bankası da ona bakıp karar veriyor. O yüzden TÜİK'in enflasyonu üzerinden söylüyorum. Şu anda yıllık bazda %31 civarında bir enflasyon var. Baktığımız zaman işte politika faizi 39,5, bu 37,5'a bile inse arada hala 6,5'luk bir reel getiri var. Bankalara gittiğimiz zaman mevduatlar daha yüksek olabiliyor. İşte 40'lar civarında şu anda 40-41 civarında. Onların da 38'e 39'a düştüğünü düşünürsek o zaman yine hala mevduat ve para piyasası fonları benzer şekilde avantajını devam ettiriyor gibi gözüküyor. Bu en azından işte önümüzdeki 2-3 ay için yani Ocak, Şubat, belki Mart'ta bile para piyasası fonlarından bahsediyor olabiliriz.
Bununla beraber para piyasası fonları dışında portföye ne eklenebilir? Düşen faiz ortamında hangi yatırım araçları değer kazanır? Baktığımız zaman, teorik olarak baktığımız zaman düşen faiz ortamında tahviller ve hisse senetleri değer kazanır. Şimdi hisse senetlerini bir tarafa bırakıyorum çünkü oradaki dinamikler biraz daha farklı. Onun için ayrı konuşmak, ayrı bir program yapmak gerekir. Ama tahvil tarafını inceleyecek olursak tahvillerdeki mekanizma şöyle çalışıyor. Faizler düştüğü zaman mevcut tahviller, piyasadaki tahviller değer kazanıyor. Çünkü diyelim ki tahvil %40 faiz veren bir tahvil olsun. Piyasada faiz oranı da %39,5 şu anda. Piyasadaki faizler 39,5'tan 38,5'a düşerse bu tahvil değerli bir hale geliyor. Çünkü siz 38,5'tan paranızı vereceğinize %40 faiz veren bir tahvil almak daha avantajlı hale geliyor. Dolayısıyla faizler düştükçe tahviller değer kazanır. Tam tersi faizler arttıkça da tahviller değer kaybeder. Böyle olunca da biz düşen faiz ortamında tahvillere giriş yapabilirsiniz. İsterseniz bireysel olarak gidip tahvil alabilirsiniz kendi bankanızdan. Orada herhangi bir stopaj olmadığını da hatırlatalım. Dilerseniz de bir tahvillere topluca yatırım yapan, işte farklı farklı tahvilleri portföyünde tutan fonlara da yatırım yapabilirsiniz. Burada tabii ki bir çeşitlendirmenin de avantajından faydalanmış olursunuz. Ama tahvillerde stopajın %17,5 olduğunu hatırlatalım. Şimdi peki ben bu tahvilleri nasıl seçeceğim, neye göre seçeceğim diyorsanız o zaman gene sizin risk iştahınıza dikkat çekmek isterim her zaman olduğu gibi. Eğer siz riskten korkan bir yapıya sahipseniz o zaman yüksek riskli tahvil fonlarına bakmamanız lazım. Ben böyle mevduat gibi olsun istiyorum diyorsanız eğer o zaman daha kısa vadeli tahvillere yatırım yapan fonlara bakmalısınız. Eğer ben risk alabilirim, riski seviyorum diyorsanız da o zaman uzun vadeli tahvillere yatırım yapan fonları almalısınız. Neden böyle yapmalısınız? Bu kısa vadeli tahvil fonu, uzun vadeli tahvil fonu ne demek? Onu da şöyle açıklayayım. Piyasadaki faizlerin değişiminden vadesine daha uzun süre kalmış tahviller daha çok etkileniyorlar. Yani faizler düşürüldüğü zaman bu tahviller çok daha yüksek getiri sağlarken eğer bir sıkıntı olursa faizler olduğu yerde kalır ya da yükseltilirse o zaman da çok fazla kaybediyorlar uzun vadeli tahviller. Dolayısıyla bunlara yatırım yapan fonlarda kayıplar veya kazançlar da misli misli oluyor, daha yüksek oluyor diğer tür fonlara göre, tahvil fonlarına göre.
Düşük vadeli, kısa vadeli tahvillerde ise bu etkilenme daha az oluyor. Faizlerdeki düşüş onların değerini biraz arttırırken faizlerdeki artış da yine biraz düşürüyor. Dolayısıyla kayıpları da az, kazançları da az olmuş oluyor. Bunu bilerek yatırım yapmak çok çok önemli. Şimdi burada sizinle ben birazdan bu tahvil fonlarını sınıflandırdık biz vadelerine göre. Oradaki o sınıflandırmaya göre fonlarımızı paylaşacağım. Kodlarıyla, isimleriyle, vadelerine kadar onunla ilgili bir çalışma yaptık. Bayağı hummalı bir çalışma gerçekleştirdi arkadaşlarımız. Buradan da kendilerine teşekkür ediyorum. Dolayısıyla siz aslında hangi fonu alabileceğinizi böylelikle göreceksiniz. Şöyle bir getirilerine de bakacağız beraber. Dolayısıyla seçim yapmak biraz daha kolay olacak sizin için. Aynı şekilde faize duyarlı yatırımcılar için çıkartılmış olan ve tahvil fonlarının muadili olan kira sertifikası fonları için de aynı çalışmayı yaptık. Onların da sizinle burada vadelerini ve risklik durumlarını paylaşacağım. Ve burada şöyle bir büyük parantez açmak istiyorum. Geçen sene bu zamanlar, hatta biz Kasım ayında falan da bu konuyu konuşuyorduk. Bununla ilgili videolar yapıyorduk. Neden? Çünkü Merkez Bankamızın gene geçen sene Kasım ayında faiz indirimlerine başlaması bekleniyordu. Ve öyle de oldu. Faiz indirimleri başladı ve özellikle de uzun vadeli tahvillere yatırım yapan fonlar çok güzel getiriler yazdılar. İşte böyle aylık %5'ler, 6'lar, Kasım'da öyle oldu, Aralık'ta öyle oldu, Ocak'ta, Şubat'ta çok çok güzel gitti. Yatırımcılar güzel paralar kazandılar. Fakat bir anda bir 19 Mart olayı gerçekleşti. Bir siyasi belirsizlik yaşandı, siyasi gerilim oldu ve öyle olunca da bu tahvilleri alan yatırımcılar, hem yabancı yatırımcılar hem de Türk yatırımcılar tahvilleri hızla sattılar. Aynı hisse senetlerini sattıkları gibi ve de çıktılar. Öyle olunca tahvillerin değeri düştü ve de bu tahvil ve bono fonlarının değerleri düştü. Özellikle de uzun vadeli tahvillere yatırım yapanlar aylarca çok zararlar yazdılar. O nedenle de videonun böyle en başında uyarıyorum. Siyasi riskler, belirsizlikler bu tahvil fonlarını, borçlanma araçları fonlarını olumsuz etkiler. Aynı hisse senedinde olduğu gibi. Buralarda da kayıplarınız olabilir. Dolayısıyla siz bu tür siyasi risklerden korkuyorsanız aman getirisi şöyle bir kenarda dursun, ben istemiyorum, ben kayıp yaşamaya da razı değilim, hiç öyle bir noktaya gelmek istemem diyorsanız o zaman bu videoyu şu dakikadan itibaren kapatabilirsiniz ve asla borçlanma araçları fonları almamalısınız. Ama ben evet siyasi risk de olabilir, buna da razıyım ama ben inanıyorum çok fazla böyle olaylar gerçekleşmeyecek, gerçekleşse de biz bunu kolay atlatacağız Piyasaları çok etkilemeyecek diyorsanız o zaman işte kendi risk algınıza göre bu borçlanma araçları fonlarına girebilirsiniz. Geçen sene bize de çok fazla eleştiri geldiği için bunu özellikle söylemek istedim. Her ne kadar videolarımızda bunu hep vurguluyor da olsak, işte videolar bazen yarım yamalak izleniyor. Sadece duyulmak istenilenler duyulabiliyor. O nedenle de burada sizinle tekrar bunun altını çizerek paylaşmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz. Şimdi eğer videoya devam ediyorsanız ben burada sizinle öncelikle portföyünde çok sayıda tahvil tutan bu fonlardan portföyün vadesi 25 ila 90 gün olanların hangileri olduğunu paylaşacağım. Şöyle bakalım, biz bunlara düşük risk alabilen borçlanma araçları fonları diyoruz. Hepsini tek tek okumayacağım. Ekranda görüyorsunuz zaten. Bakın burada 90 güne kadar vadeler var. Mesela en yüksek vade 89 günle TPF demiş, Tacirler Portföy Borçlanma Araçları Fonu. Bu fonlar düşük risklidir. Düşük getiriler sağlarlar. Para piyasası fonlarından bir tık daha fazladır bunların getirileri. Bazılarının isminde kısa vadeli ifadesi geçer, bazılarında geçmez. Geçmeyenler vadelerini değiştirebilirler, onu da hatırlatayım. Dolayısıyla zaman zaman girip aldığınız fonun portföy dağılım raporundan vadesine bakmanız faydanıza olur. Ona da nasıl bakarsınız onu da hemen sizinle paylaşayım. Şimdi burada bu düşük riskli fonlarımızın getirilerini göstereceğim size. Onu paylaşacağım hemen. Şöyle ekranımızı getirelim. İyi Gelir Fon Platformu'ndan gösteriyorum. Evet. İyi Gelir Fon Platformu'ndayım şu anda. Şöyle ki burada şu anda siz para piyasası fonlarını görüyorsunuz. Onu bir göstereyim. Para piyasası fonlarının getirileri bakın son bir ayda yani 4.13, 4.03, 3.83'ler falan var ama bunlar oldukça yüksek getiriler, uç noktalar gibi düşünün. Ortalamada baktığımız zaman 3.30 civarında, bakın böyle arka sayfalara gittikçe biraz daha düşüyor getiriler. Ama siz ilk 10'daki fondan seçtiyseniz 3.30 civarında getiriler oluştuğunu görebilirsiniz. Peki kısa vadeli veya işte bu dediğim gibi vadesi 25 ila 90 gün olan para piyasası fonlarında nasıl olmuş? Borçlanma araçları fonlarında, özür dilerim, getiriler diye baktığınız zaman bakın bunların da benzer getirileri var, görüyor musunuz? Hatta en yüksek 3.32 kazandırmış. Onun dışında son bir ayda 3.15, 3.16 civarında getiriler var. Bu ama kısa vadeli borçlanma araçları fonlarının getirileri faizlerin düşmesiyle beraber para piyasası fonlarının getirilerinin üzerine çıkacaktır. Çünkü bunlara tahvil olduğu için bu tahviller değerlenecek ve burada daha yüksek getiriler göreceğiz. Şu anda para piyasası fonlarından biraz daha az getirileri olduğunu görmektesiniz. Mesela bu fonlardan hangisi vardı bizim listemizde de bir bakalım. Bir tanesinin içerisine girip portföy dağılım raporunu inceleyelim. Mesela TPF, Tacirler Portföy Borçlanma Araçları Fonu diyor.
TPF'yi buradan bulalım. Şuraya yazayım ben hemen. TPF'yi açalım beraber. TPF'nin sayfasına gidiyorum şimdi. Siz de benimle beraber inceleyeceksiniz. TPF'nin portföy dağılım raporuna bakacağım. En son açıkladığı. Biz buradaki listemizi Kasım ayı raporları gelenler vardı ama henüz gelmeyenler de vardı. O nedenle hem Ekim raporlarına hem Kasım raporlarına baktık. Şu anda TPF'nin iyi gelirdeki sayfasındayız. Portföy dağılım raporunu açıyorum. Yeni rapor gelmiş 7 Aralık. Biz de oradan almışızdır zaten. Evet, şimdi sizinle paylaşacağım. Portföy dağılım raporunu beraber göreceğiz. Şöyle paylaşalım. Evet. Bu TPF'nin, kendimi de biraz şöyle küçülteyim buraya. Siz daha kolay görebilin. Bakın nerede görüyorsunuz portföyün ortalama vadesini. Hemen şöyle geleyim. Şurada bakın aşağıda portföyün ortalama vadesi yazıyor şurada bakın. 89,46, yani 89 gün diyebiliriz buna gördüğünüz gibi. Dolayısıyla her bir fonun portföy dağılım raporunda, her ay açıkladığı portföy dağılım raporunda bu şeyi görebilirsiniz. Portföy vadesini görebilirsiniz. Buna göre de yatırım yaparken dikkat edebilirsiniz. Şimdi dolayısıyla kısa vadeli borçlanma araçları fonları ve düşük risk alanlar, bunların vadelerini gördük. Burada toplamda 8 tane fonumuz varmış bu şekilde olan. Bir de orta risk alanlara bakalım, dengeli. Burada çok daha fazla sayıda fonumuz var. Bunlarda da portföydeki vade 91 ila 730 gün. Burada aralık birazcık daha geniş. Bakın burada mesela en düşük FPK var. FIBA portföyün kısa vadeli borçlanma araçları fonu 99 gün vadeli bir portföye sahipmiş. Diğerlerini de görüyorsunuz. Daha yüksek günlerde var. İkinci bir listemiz var. Burada dediğim gibi liste biraz kalabalık. Burada da ta 700 günlere kadar çıkan fonlar var. Dolayısıyla ya ben bu dengeli risk alabilenlere olan listesinden bir tanesini seçip alayım demeyin. Vadesi daha kısa olanları belki tercih etmeniz dengeli risk açısından daha iyi olabilir. Örneğin yani 700 günlere kadar çıkmak değil ama mesela 300 günlerde kalmak gibi. Osmanlı portföyün OSL'si varmış mesela burada. Buna bakabilirsiniz. Bir de yüksek risklere bakalım.
Yüksek risk alabilenlere olan borçlanma araçları fonlarımızda da sayı az değil, epeyce fon var burada ve burada vade 730 günün üzerinde. En düşük vade olarak baktığımda belki HST ile APT'yi de aslında dengeli riske koymak lazım. Onlar 730'un altında, burada bir yanlışlık olmuş. Bunu düzeltmek gerekir. Ama onun dışında mesela daha düşük vadeler olarak baktığımda 940 gün, 800 gün var mesela Garanti Portföy'ün GA1'i. Bunlar birazcık daha düşük ama yüksek vadeli tahvil tutanlarda da GUV var mesela Garanti Portföy'ün. Bu fon mesela çok yüksek getiriler yazabilir önümüzdeki dönemde ama faizlerde bir yükseliş olursa da çok büyük zarar yazabilir. Bunun da farkında olalım. Bu fonlarımızın bir de getirilerine bakalım istiyorum. Son bir ayda dengeli risk alanlar ve yüksek risk alanlarda getiriler nasıl olmuş onlara da bir bakalım. Şöyle bunu bir kaldıralım. Ben tekrar İyi Gelir Fon platformunu paylaşacağım sizinle. Evet. Burada kısa vadelileri görmüştük beraber. Şöyle ben kendimi de biraz miniltebilirsem minilteyim. Evet. Evet. Şöyle bakalım. Mesela bu uzun vadeli dediğim yüksek risk alanlarda ben size getirileri söyleyeyim son bir ayda. Para piyasası fonlarında 3.30 civarındaydı. Buradaki fonlarda %6 civarında getiriler var. 5.96, 5.88, 5.67. Yani bir ayda gayet güzel getiriler sağlamışlar. Daha orta vadelilere baktığımızda onlarda getiriler son bir ayda nasılmış diye baktığımızda sizinle paylaşayım. Onlarda da 5'ler civarında, 4.86'lar civarında getiriler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada kendi risk algımıza göre seçim yapmak çok doğru olur gibi gözüküyor sevgili izleyicilerimiz. Şimdi bir de şeye bakalım. Faize duyarlı yatırımcılar için çıkartılmış olan kira sertifikası fonları için de aynı çalışmayı yaptık. Burada yüksek riskli kira sertifikası fonu yok. Yani uzun vadeli kira sertifikalarını taşıyan fonumuz yok. Düşükler ve orta düzeyde risk alanlar var. Düşük olarak baktığımız zaman burada görüyorsunuz fonlarımızı. Düşük risk alabilenlere kira sertifikası fonları. Bir de dengeli risk alabilenler için, orta düzeyde risk alabilenler için de çok sayıda yine kira sertifikası fonumuz var. Bunların da gene vadelerini inceleyerek alım satım işlemlerinizi bankalarınızın üzerinden gerçekleştirebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Evet, borçlanma araçları fonlarımızı almadan önce ben çok dikkatli analiz etmenizi, portföy dağılımlarına, sürelerine bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Ne kadarlık sürelerle çalışıyorlar. Burada dediğim gibi faiz indirim süreci devam eder, siyasi herhangi bir risk oluşmaz, belirsizlik oluşmaz ve her şey yolunda giderse o zaman uzun vadeli tahvillere yatırım fonlar güzel getiriler yazarlar. Ama burada yolda bir kaza olursa o zaman zarar yazma ihtimalleri de var. O nedenle lütfen kendi risk algınıza, risk iştahınıza ve kendi öngörülerinize göre seçimlerinizi yapınız sevgili izleyicilerimiz. Hepinize bol kazanç diliyorum. Bir sonraki fon analizde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.